Memleket Partisi il yönetimi olarak Türkiye'nin en büyük sorunu olan enerji kesintisiyle ilgili organize bölgesinde fabrikaları gezerek çalışma yapıyoruz. Sözlerime başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, eksi on dokuzlara gelen, Kayseri'de eksi on dokuzlara gelen bir soğuk hava var. Bu soğuk havada gerçekten Kayseri halkının Allah yarı ve yardımcısı olsun. İnsanlar çok zor durumda. İnsanlara yardımcı olmak lazım. Hazreti Peygamberimizin dediği gibi kimse aç açık kalmasın. Komşusu aç yatarken kendisi tok yatan bizden değildir. Yardıma ihtiyacı olanları herkese yardıma davet ediyorum ilk önce. Biz Memleket Partisi olarak şu anda Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikaları dolaşıyoruz. Türkiye'nin en büyük beş yüz firmasından on yedisinin Kayseri'de bulunduğu bir organize sanayi bölgesindeyiz. Bu sanayi bölgesinde bin yüz yetmiş dokuz firma var. Bu firmalardan yaklaşık neredeyse bu bölgede yüz bine yakın işçi çalışıyor. Bunlar dört ile çarptığınız zaman dört yüz bin gibi bir rakam eder. Neredeyse Kayseri nüfusunun yarısı organizeden ekmek yiyor. Bu insanların bu enerji kesimi, enerjiyi daraltmak, efendime söyleyeyim elektriği kesmek, eğer bunların faturası işçiye çıkarsa inanın çok zor durumda kalırlar. Şu anda ilk üç gün elektriği kestiğimizde, e, doğalgazı da yüzde kırk seviyesine indirdiğimizde bayağı bir e, insanların, fabrikatörlerin, e, fabrika sahiplerinin iş gücünde, efendime söyleyeyim termin gücünde, işlerini yaptıkları işleri yetiştirmede e, bir zorluk yaşadılar. O yetmiyormuş gibi şimdi de önümüzdeki pazar ve pazartesi günü e, doğalgazı sadece doğalgazı sadece e, fabrikayı ısıtmada ve mutfakta kullanabilecekler. Gene bir bunlar otomatikman iş gücünün aksamasına, iş teslimatlarının aksamasına sebebiyet verecek. Kayseri'de organize, Kayseri Organize'de her türlü bir üretim var. Düşünsenize, yani bugün e, ısıl işlem yapılan tekstil firmaları var. Efendime söyleyeyim, e, hatta ne çalışması gereken enerji, çok e, yüklü miktarda doğalgaz enerjisiyle çalışan, hatta ne çalışması gereken firmalar var. Yüksek ısı enerjisi gerektiren demir çelik işleri var.
Startı bastığınızda üç günde beş günde ısınan fırınlar var. Bunların otomatikman enerjisini kestiğiniz zaman iş gücünü sadece kestiğiniz iki gün için aksatmıyorsunuz. İş gücünü bayağı bir süre aksatıyorsunuz. Bu kışın geleceği belliydi. Bu doğalgazın lazım olacağı belliydi. Bu enerjinin lazım olacağı belliydi. Bu hükümet, bu devlet ne yapmaya çalışıyor? Ben Kayseri Memleket Partisi İl Başkanı olarak anlamıyorum. Hiçbir şekilde bu kadar tedbirsiz, bu kadar duyarsız davranılmaz. Şu anda Kayseri'de soğuklar eksi on dokuz dereceye yaklaşıyor. Biz şu anda üretimde bulunması gereken fabrikada geldik. Bakıyoruz insanlar cumartesi öğleden sonra tatile girmişler. Yarın çalışmaları gerekiyor. Yarın yok. Pazartesi doğalgaz yok. Pazartesi de yok. Peki bunların teslim etmesi gereken işler, güçler ne olacak? İnşallah, inşallah hiçbir fabrikamız, hiçbir fabrikamız ödemeleri aksamaz, iş gücünde çıkartma yoluna gitmezler. Şu anda içinde bulunduğumuz konumda, içinde bulunduğumuz konumda biz doğruları söylemek, doğruları her zaman ama her zaman yanında olmak zorundayız. Doğru yapıyorsa da söyleriz, yanlış yapıyorsa da söyleriz. O S B'nin de bu konuda, O S B Müdürlüğü'nün bu konuda ben gerekli adımları attığını düşünmüyorum. Gerekli açıklamaları yaptığını düşünmüyorum. Şu anda Kayseri'deki tüm muhalefet partilerinin Kayseri'de olması lazım. Tüm odaların, tüm e, derneklerin Kayseri'de bulup, bulunup organizeye destek çıkmaları lazım. Neden? Kayseri bir sanayi ve işçi kentidir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Hiçbir zaman aklımızdan çıkartmayalım. Kayseri'de organize sekteye uğrarsa işçiler aç, çocuklar aç, anneler ekmeksiz kalır. Bülent Bey anlat bakalım.
Sünger, Bondex sünger dediğimiz şey başkanım. Sünger. Ee, hurda süngerden yeni sünger imalatı diyebiliriz.
Pazartesi, pazartesi nasıl üretim yapacaksınız? Doğalgaz yok.
Pazartesi yapamıyoruz. Salı günü inşallah.
İnşallah bunlar işçiye yansımaz.
Vallahi şu anda geçen hafta on iki kişi çalışıyordu burada. Bu hafta bir kişi getirebildik. Üretim olmuyor. Çünkü bizim en küçük motorumuzun K V'sı elli beş K V. Yani bu da yetinmiyor.
Bunları hükümet, bunları hükümet duysun. Elektrik kesintisi, doğalgaz kesintisi deyip geçmeyelim. Bu kışın geleceği belliydi. Bu üretimin yapılacağı belliydi. Türkiye ihracat şampiyonu. Türkiye ihracat şampiyonu diyorsunuz. Türkiye'ye dolar lazım diyorsunuz. Şu anda Kayseri organizede üretim duruyorsa dolar akışı durur. Üretim duruyorsa satış durur. Arkadaşlar, sevgili dostlar, bunların önlemini alamazsak, geçtiğimiz senelerdeki başarılarımızı elde edemezsek bunların hepsi işçiye yansır. İşçinin canının yandığı yerde bunların hepsini işçi sandıkta hesabını sorar.
Başkanım ayrıyeten başka bir sıkıntı daha var. Şimdi sadece bu e, elektrik, doğalgazla bitmiyor. Bir de akaryakıta gelen zamlar üstüne üstlük nakliye, nakliyede de çok büyük sıkıntılara meydana getiriyor şu anda. E, nakliyeci arkadaşların yüzde sekseni şu anda kontak kapattı. Kurtarmıyor çünkü yani.
Evet, evet.
Böyle de bir sıkıntımız var yani.